Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Güncellemede bugün geldi biliyorsunuz güncelleme. Bu da bundan önceki gelen güncellemelerdeki değişiklikleri göstereceğiz. Bakacağız. İlk olarak Crow. Crow. Çok şekil bir karakter oldu bence. Eskiden böyle küçüktü yani. Çok da havalı değildi ama şimdi çok havalı falan. Ona bakarsan burada evet beyaz Crow var. Beyaz Crow da değişti. Çok güzel oldu. Yani Anka Crow'dan bile güzel. Bence. Başka burada bir güncelleme var mı? Yok burada tabii ki. Yok yok yok. Şuraya bakak bir de. Evet, başka bir gelen şey yok. İkinci olarak Brawl Pass geldi bugün. Brawl Pass'ta 30 seviyede şurada hemen şuna basınca size bunu veriyor. Bundan önce gelen yok, yanlış bastım. Bundan önce gelen şeylerde böyle mesela mavi böyle yanar, böyle güzel, kırmızı. Sonra bir de böyle var. Ben böyleyi daha çok sevdim. Brawl Pass'ta ilk seviyede alırsanız direkt Super Ranger Brock veriyor. Bence çok güzel bir karakter skin olmuş. Çok beğendim böyle. Bende olan en iyi skin diyebiliriz. 30 seviyeye ben gelirim bir haftada gelirim herhalde. O zaman sizinle birlikte anladınız. Sizinle birlikte oynarız. Buradan önceki sezona gidebiliyoruz. Yani burada kutularınız falan varsa mesela bitirmişsiniz. Burada 10 tane kutunuz var. Bunları açabiliyorsunuz ama bende yok tabii ki. Düşün, keşke şöyle bir şey olsaydı. İkinci sezonda alınca birinci sezondaki şeyler açılmıyor. Bence çok güzel bir sezon. Başka hemen böyle dostluk maçı yapalım. Video kaydı devam ediyorum, ona bakayım hemen. Devam ediyormuş. Yeni haritalar geldi bildiğiniz gibi. Elmas kapmacaya bu geldi. Şöyle hemen bakalım. Böyle bir harita geldi. 2 dakika oynayalım sizinle. Açılırsa böyle bir harita geldi. Bu bugün gelmedi. Daha önce geldi. Böyle bir harita geldi. Hemen göstereyim. Zaten böyle bir harita vardı. Bunu sadece değiştirdiler. Şehir temasına uygun yaptılar. Başka bir şey, başka bir değişiklik yok bu haritada. Daha önce var diye hatırlıyorum. Başka elmas kapmacaya başka bir harita gelmedi. Hesaplaşmaya. Bu gelmiş herhalde. Evet, bu gelmiş.
Gazi Vadisi gelmiş. Vardı, bilmiyorum, pek hatırlamıyorum. Ve en iyi en iyi haritalardan biri de tabii ki de bu. Bence çok güzel. Birkaç güne oynayabiliriz herhalde. Bildiğiniz gibi sırasıyla geliyor. Sırasında hiç bilmiyorum. Eskiden ezberlemiştim. Ya mağara arasının tam tersi. Mesela mağara arasında bu doğduğumuz yerlerde yoktu. Burada var. Mesela burada var biliyorsunuz. Burada yok. Çünkü nerede şey varsa, nerede çalılık varsa orada çalı yok. Nerede çalılık yoksa orada çalı var. Değişik bir şey olmuş. Hemen şöyle bakalım. Hop, hop, hop. Böyle bir yer. Burası normalde bildiğiniz gibi tam pusucuların yeriydi. Artık orada da pusamayacaklar. Ha, hesaplaşmaya kaldık. Yerim ben bunu. Yerim zaten, çıkış. Başka daha var da hesaplaşmada, onları pek bilmiyorum. Pit stop var. Böyle bir harita. Bence burada en iyi haritalar soyguna gelmiş diyebiliriz. 2 dakikaya geliyorum arkadaşlar. Evet, geldim arkadaşlar. Bence en iyi haritalardan biri soygunundur. Kasa böyle olmuş. Yine kasa da para kasası. Yani <laughs> nasıl bileyim. Kırınca ne oluyor çok merak ettim. Hemen kıralım şunu. Kırıp geliyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, kırıp geliyoruz. 2 dakika. Evet arkadaşlar, dur, kırmadık daha da. İkimizin de canı bile gitmedi. Zorladılar biraz. <laughs> Bot olmalarına rağmen. Bir de oyun kasmasa ne güzel olacak. Böyle şurada plaj var. Burada arabalar geziyor. Başka. Şurada Colt'un reklamı var. Makarna reklamı mı? Bak orada Colt'un bir reklamı var arkadaşlar. Hemen bizim kasayı kırın ya da kendininkini kıralım. Böyle bir reklam var. Colt böyle çok güzel falan filan diyor. Burada Brawl Pass'ın meydanı herhalde burası. Şurası plajı. Plaj. Brawl Stars logosu var. 12.000'le gelen işaret var. Sonra bakalım. Ortada bir tane kutu gibi bir şey var.
Sonra Super City var. Tren yolları var. Kasa böyle. Üstünde anten falan var. Ne alaka hiç bilmiyorum. Şurada Brawl Stars Şampiyonlar Ligi'nin turnuva yeri var. <laughs> Çünkü gördüğünüz gibi orada bayraklar falan var. Burada Max'in yeni sokak kıyafeti Max'in ayakkabısındaki işaret var. Başka şurada helikopter havaya kalkıyor. Şurada kutu düşmüş bir tane. Bütün şeyleri aktardık. Başka da bir şey göremiyorum şu an. Şurada variller var, evler var. Yıkılıyorlar. Ha, şurada bir tane araba var arkadaşlar. Arabanın üstüne gelince araba direkt kırılıyor. Üstünden geçiyorsun. Kafa iskelet kafası gibi değil aslında. İskelet kafası üstüne gelince değil, vurunca kırılıyor. Bu biraz daha değişiği. Soygun kasasını da kıramadık. Boş verin. <laughs> Biraz zordu. Bot mod demek. Sonra ödül avında bayağı var. Şöyle bu var. Ha, bunu biliyorsunuz. Bunu göstermemize bile gerek yok. Bu da vardı zaten. Hop. Başka kuşatma da yok. Sıcak bölgede yok. Zaten başka da harita yok arkadaşlar. Başka bir şey daha vardı bak. Unuttum onu. Neydi? Heh. Brawl Pass tam tamına 69 gün 21 saat sürecek. 30 seviyede yine Gale'da zaten 30 seviyede geliyordu. Göstereyim hemen şurada Gale'ı. Gel nerede Gale? 30 seviyede geliyordu. 60 seviyede de kostümü geliyordu. 60 seviye sondu. Ama şimdi hem günü uzattıkça şeye de uzatmışlar. Gördüğünüz gibi 10 seviye eklemişler. Eskiden 60 şu büyük kutu mega kutuda bitiyordu. Şimdi 70'e kadar sürecek. Bitirebilir miyiz? Rahat bitiririz. Bundan önceki sezon pek oynamamıştım ama yani yine de iyiydi. Bu sefer bir de süre de bayağı uzun. Bence güzel. Bir de dur size bir şey göstereceğim. 3 seviye olayım <laughs> Brawl Pass'ta. Hemen gelip size yeni gelen özelliklerden birisini göstereceğim. 3 seviye. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Güzel bir dermiş. Devam ediyoruz. Evet, 4 seviye yaptım. Hop, hop, hop.
Evet arkadaşlar, yeni gelen özelliklerden birisi bak burada elmas var. Eskiden direkt bunu almak zorundaydık. Artık elmas almadan böyle diğer şeyi açabiliyoruz. Bence güzel olmuş. Şu mega kutuyu da açayım. Hop, bir şey çıkmadı. Tamam. Sıradaki başka bir şey. Bakmam lazım. Özelliklerden biri. Evet, Surge. Hemen bir Surge ile oynayalım. Tabii oynayamam. Deneyebilirim yani. Çünkü 30 seviye olmam gerek. Ya 2 gün sonra oynayabiliriz. Evet arkadaşlar, ilk seviyesinde 1120 vuruyor. Gördüğünüz gibi bayağı yavaş. Böyle. Ama bir seviye olunca bayağı daha çok hızlanıyor gördüğünüz gibi. Max'i bile geçiyor neredeyse. Hala 1120 vuruyor. İkincisinde gözüne bir gözlük geliyor. Böyle bilmiyorum. Bunda herhalde ne olduğunu unuttum bunda. Daha çok vurmuyor. Ha, menzili biraz artıyor herhalde. Vuruyorum. Hala 1120 vuruyor. Ve son seviyesi. Eline kılıç geliyor. Durun. Hala 1120 vuruyor. Ama vurunca 6 tane çıkıyor. Bundan önceki seviyede şöyle bir daha da seviye atlamıyor zaten. Öldür beni bir. Öldürsün beni. Hop, öldürdü. Tamam. Tamam. İlk seviyesinde gördüğünüz gibi bir vurunca en fazla 2 tane gidiyor. Surge yeni karakter. Bir yenilik daha söyleyeyim. Artık Gale şeyde yok. Brawl Pass'ta yok. Başka. Ha, bir de süper seyir saldırısı geldi işte. Sıcak bölge kalıcı olarak geldi. Başka bir yenilik. Bakayım şöyle. Başka yok herhalde. Şöyle bir bakalım. Haydi. Oyun dondu. Başka bir. Ha.
Arkadaşlar fotoğrafa bakın. Nani elinde falan filan getiriyor. Jessie orada şeyler yapıyor. Arkada fotoğraf var bak. Pam elinden Jessie almış. Nani de orada duruyor falan. Mutlu aile tablosu ve daha yeni mi yapıldı bilmiyorum. Buradan bize zaten böyle Jessie'nin ücretsiz olan gelen videosunu çektiğimin şapkası var. Bir de böyle Max'in yeni kostümünün ayağının altındaki işaret var. Belki güncelleme gelince değiştirilmiştir, bilmiyorum. Kontrol paneline gelelim. Kontrol panelinde de yenilik var tabii ki. Bunun böyle boyutunu büyütüp küçültebiliyoruz. Ben en küçük yapıp şuraya koydum. Şunlarla biraz oynadım ama bunları geri düzeltiyorum. Evet. Böyle işte hemen şuradan hop. Şöyle hemen böyle yapabiliyorsunuz. Süresi var. Süresi olması neden onu da bilmiyorum. Başka bir yenilik arıyorum. Bir tane takım kuralım. Hop tamam. Burada bir yenilik var mı? Şu yok, dur, bu değil, bu değil. Şu yoktu sanki. Fotoğraflarda hemen bakalım. Evet, fotoğraflarda bildiğiniz gibi Crow değişince fotoğrafı da değişti tabii ki. Ben bunu yapacağım. Başka bir şey daha var. Hadi yine dondu ya. Bir şey daha var. Sen artık Brawl Pass'ı aldıktan sonra hiçbir türlü adınızı illa kromatik yapmanız gerek. Kromatik yapması için bu arada yani mesela kutu açtım ama kutudan Gale çıktı. Çıkabiliyor zaten ya da Surge falan. Böyle o çıkınca olmuyor. İlla Brawl Pass almanız gerekiyor. Tek renk normal olarak beyaz yapabiliyorsunuz. Bence en güzeli bu. Başka da bir şey yok. Değil mi? Hemen bakmalıyım. Hemen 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 hemen. Evet, başka. Ha, var var var. Evet arkadaşlar, yeni bir özelliklerden birisi de Nani ve Gale'la bir şey geldi. Onu da göstereyim hemen. Nani ile bir maça girelim. Tek hesaplaşma. Ne girdim bilmiyorum. Eskiden bildiğiniz gibi şu daire var ya, şu kaktüsün böyle şey yaptım. O daha büyüktü ve yani daire neredeyse oraya gidiyordu. Artık mesela daire şu kaktüsün içinde şeyde şurada tam şu şeyde ama oraya gitmiyor. İlerisine gidiyor. Böyle gidiyor, küçülüyor. Küçüldükten sonra bir de büyüyor. Aralardan falan böyle kolayca geçirebilirsiniz. Şu maçı bitireyim.
Ya nedense herkes herhalde Nani çıkıyor. Yeni karakter çıkınca yeni karakterle oynarken sırf Nani. Sırf sırf. Kayıt devam ediyor. Tamam hadi öldürürsün. Öldürün artık beni. Kupa kaybetmeyeceğim sonuçta. Oho 10 yıl 10 yüklük mısır. Hadi. Hadi hadi. Hadi. Hop. Hadi. Hah. Aldım onu da. Colt zaten orada ölecek. Onu öldürme ihtimali %0.01. Aha öldürecek dur. Piu! Ama onu alamayacak. Çünkü ben burada varım. Ben varken adamı birinci yaptık beleşten resmen. Ama Mr. P'yi öldürmek daha zordu. Bunu öldürebilirim belki. Hop. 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 Hiç vuramıyor. Ben de hiç vuramıyorum. Vurduğum gibi adam zaten sasla mantar geliyor. Adamın canı doluyor. Bu ne? Hop. Hop. Hayır, saçmalık yaptım ya. Boş verin arkadaşlar. Evet. Gale olmadığı için Gale'ın şeyini zaten biliyorsunuzdur belki. Gale nerede? Burada Gale. Gale bu arada hiç denemedim herhalde ben. <laughs> Gale artık küçük, mermileri daha küçüldü. Eskiden daha büyüktü. Biraz daha küçük oldu. Kar topları da biraz daha büyüdü sanki. Hepsini şöyle kenara çekesim geldi. Sonra hepsini orada öldüreceğim. Ah be. Mermi yetmedi. Hop. Hop. Dur şimdi diğerleri de olunca diğerlerini de oraya koyacağım diyeceğim ki ölecek ki bunlar. Hop. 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 Nasıl ölmezsiniz ya? Kaç tane var acaba orada? Çünkü ulti attığım gibi ulti doluyor. <laughs> Evet. Başka bir yenilik bildiğim yok. Başka var mı? Başka bir şey yok herhalde. Kulüplerde zaten yok. Kulüp arayla var. Aile dostu vardı. O zaten gelin çok oldu.
Başka. Ha bu arada arkadaşlar, eskiden bildiğiniz gibi 200 jeton veriyordu. Ha, yani bir gün boyunca sırf beklersin ya da bir tane bilmem kaç saat 200 jeton oluyordu. Yani iki tane kutu açabiliyordunuz en azından, anlıyor musunuz? Ama gidip 30 seviye olunca diyor ki 500 tane jeton topla diyor. Bir seviye bile atlayamıyorsun. Bu bence kötü olmuş. Bilmiyorum. Önceki sezon şey de gereksiz. Yani ben gerekli de yani benim için gereksiz. Çünkü ben bundan önceki sezondaki her şeyi açtım. Ha çıkış çıkış. Ağlıyorum niye? Evet arkadaşlar, bugünkü videom hadi yine telefon sapıttı. Evet arkadaşlar, bugünkü videom buraya kadar olsun. Zaten şu an 10 dakika değil, normalde 35 dakika falan ya da 40 falan. Ben bundan önceki video ki yanlışlıkla durdu ama iyi ki de kaydedildi. Evet arkadaşlar, bugünkü videom buraya kadar olsun. Videom buraya kadar olsun. Videoyu like atmayı, kanalıma abone olmayı ve video yorum yapmayı unutmayın. Bugünkü videom buraya kadar işte. Hepinize görüşürüz. Bye bye.